Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şu kalem gitsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şöyle bir açalım işte. Bize ters mi açtık? Şöyle ve buradan başlayacağız. Şöyle bu defterimizi açalım. Bir dakika ben açayım. Şöyle açtım. Burada böyle tavşanımız var. Burada kedimiz var. Burada kuşumuz var. Burada bir terslik olmuş. Şöyle size göstereyim. Burada da böyle şey kurbağamız var. Burada şöyle bir tane telefonumuz var. Şöyle. Benim telefonum böyle. Kaç yapmışım bunu? Saat 15:20 geçiyor. 2 Mayıs Cuma günü, Cumartesi günü yapmışım. Burada da benim oyunlarım var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane oyunum varmış. Ve benim oyunları yazıyorum. Ve şimdi biz burayı yapmayacağız. Buraya geçeceğiz. Arkadaşlar ben hep görüyorum. Bir dakika ben kalemimi alayım. Arkadaşlar ben hep görüyorum. Bir de şey yapıyorlar. Uç var mı? Ben hep görüyorum ve ayna çiziyorlar. Ayna çizdikten sonra içini böyle çizdikten sonra şey oluyor. Zaten bakın ayna bile oldu. Hadi deniyoruz. Şimdi ben bir dakika. Ben burada yemeklerimize. Oy korktum. Şu poşet var ya, şu poşet şöyleyken şuraya geldi birden. Korktum. Birazcık ev dağınık çünkü benim okulum var ya şey istediler benim okulumdan. Şey neydi kız? Doğal yapay şeylerden istedi. Doğal çevre oluşturmamızı istedi. Bir de park yapıyoruz. O yüzden park yaptığımız için birazcık ev dağınık. Malzemeler var ortalıkta her tarafta. Size şurayı gösterebilirim. Şöyle. Şöyle gösterebilirim. Masayı gösteremem. Ay kağıt. Kağıtlar var. Suluğum ne yapıyor? Şuraya koyayım. Yarım saniyelik gösterebilirim. Çünkü çok gösteremem. Çünkü çok dağınık. Ben bir şuraya ayna çizip geleyim. Aynamızı çizelim ben bir. Dur çizeyim. Ay çizeyim. Dur. Kapat. Allah belanı versin. Tam çizeceğim anda ucum gitti. Bakın şöyle çıkartayım. Çıkıyor. Ama bakın çıktı ya. Bakın mesela çıktı. Şöyle göstereyim, çıktı ya. Gördüğünüz gibi gidiyor. Bir dakika ben şunun ucunu yapayım geleyim. Arkadaşlar arkasından şu çıktı. Alayım.
Gitme. Şöyle bir uç çıktı. Bu yeter ama niye yazmıyor? Ne bileyim, şöyle şöyle mi? Bir dakika, ben uç takacağım. Şöyle ucumuzu aldık. <laughs> Takayım bir dakika ben. Şöyle. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Şöyle bu kökten söküldü. Yapağı burada kaldı. Ama çıkar inşallah. Çıkar mı? Yani şuradan çıkar. Şuradan şey. Ve burası niye kirli? Uç olduğu için. Ucu var mı? Uç dolu değil. Uç çok az kalmış. Ucu şöyle dökeyim mi? Aa, ucu döktüm mavi. Şu olmaz, koyarım. Aa, çok işim var. Hadi bay bay. Arkadaşlar şöyle topladım. Ama şurada bir tane uç var. Bu olur mu bilmiyorum ama çok orta boy olduğu için bence olur diye içine katıyorum. Şöyle yapıyorum. Aa, yine döküldü. Aa! Bağıramıyorum. Saat kaç? Ay arkadaşlar. Bir dakika, saat kaç ona bakayım bir dakika. Bir dakika. Saat 1'i 22 geçiyor. Ah. Ay. Taktım. Bir tane alabilir miyim? Bir tane. Bir tane dedik. İki tane niye veriyorsun? Şöyle. Şurada ucumuz var. Hemen ben bunu bir takayım. Ben takayım şöyle. Bir dakika, takıp geliyorum. Arkadaşlar ben çok malım. Uç kırıldı. Takarken değil, ben şöyle takıyorken elim şöyle oldu birden. Şu kadarlık kırıldı. Bu kadar kırıldığı için bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Bunu atıyorum. Bunu takıyorum. Arkadaşlar galiba uç var. Çünkü takılmıyor. Uç var. Uç kırıldı. Ucum zaten aç. Az. Uç nereden çıktı? Kalem! Kalem! Ha! Ucum kırıldı. Çok az kaldı. Bir şey soracağım. Burada uç yazıyor. 07 min. Burada bak 120 adet. Yani 120 tane uçtan 20 mi 12 mi bilmiyorum o kadar, ya da 5 tane, 6 tane ya da 7 tane, 8 tane kalmış.
Ve bence 8 tane kaldı. Şu an 7. Çünkü bir tane ucum kırıldı. Neyse çizelim. Aa, yine geliyor içine. Bunu çıkartacağım. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu bir yapıp geliyorum. Yaptım arkadaşlar. İçinden şu kadar çıktı. Kırdım. Ha. Kucağıma döktüydüm. Yeri topladım. Yine kökten çıktı. Aa, delireceğim. Ya 2 saatimi şu kalemle geçirdim ya. Bir de uç. Aa. <laughs> Takıp geliyorum. Arkadaşlar. Bakın. Uç. Bak. Yani şimdi şöyle yapmışım mı? Az önce ne oluyordu bilmiyorum. Bir şöyle bir basıyordum şu kadar, şu kadar geliyordu. Bir basıyordum şu kadar geliyordu. Ama şimdi yapmışım. Bir dakika. Yine aynısı oldu bakın. Aha. Heh, yaptım. Tamam. Şimdi aynamızı çizelim. Arkadaşlar şöyle güzel bir ayna çizmeye çalıştım. Altını yapıyorum şimdi. Bir dakika. Bacaklarını yapacağım. Arkadaşlar aynanın altını yapamıyorum. Altı çok çirkin oluyor. O yüzden sadece böyle bir şey yapacağım. Ve bir tane daha yapacağım. Ama küçüğünü. Hadi bakalım deneyelim. Şimdi oldu. <laughs> Hadi altını silip yapıyorum. Tamam arkadaşlar, altını sildim ama şurası silindi, oraya bir yapalım. Tamam. Şimdi başlayalım boyamaya. Ucum bayağı gidecek. Ben bunu birazcık boyayıp geliyorum. Çok veriyor ya. Bir dakika. Arkadaşlar ben bu kalemi atayım mı, ne yapayım ya? O çıkarıyor. Lan ne yapıyorsun? Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ben bilemiyorum ya. Kalemi atayım neredeyse. Lan bozulma fırsatım oldu. <laughs> Ne oluyor? Ne ara küçücük kaldın?
Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika bitti ya. Ben bu kalemle yapmayacağım. Bu kalem olmuyor. Oluyor. Neden? Daha olmaz ki. Ben bir tane ne bir şey setimden siyah kalem. Arkadaşlar ben bu kalemle yapacağım. Bu kalem beni sinir etti. Bu kalem en azından iyi kırılmıyor. Bu kalemle yapacağım. Bu kalemle inşallah olur boya kalem. Ama olur bence ya. Hadi bakayım. Bir deneyelim. Olmazsa altı bir daha yaparız. Olmazsa üçlü kalem alacağım sabah. Saat kaç? Saate bakalım bir. Saat 1'i 32 geçiyor. Neyse hadi bakayım. <laughs> Hızlı bir şekilde aynamızı yapalım bir yere. Şöyle. Güzel bir şekilde aynamızı boyayalım. Şöyle. Şöyle boyayalım. Şöyle olmaz, daha yeni yapıyoruz. Yani benim Firse diye takipçim var ya arkadaşlar, annemin takipçisi benim takipçim. İşte o Firse bana demiş ki Belinay daha kaliteli videolar çekebilir, inanıyorum. Ve videoları da uzun olabilir. O yüzden ama ben şimdi kaliteli videolar çekiyorum. Çünkü kaliteli video değil mi? Bunu herkes yapıyor. Ben de yapıyorum. İşte kaliteli. Bunu kim buldu lan? Oha, bunu bence yaparlar. Herkes. Böyle bakıyorum. Olmaz bence. Bir dakika ben birazcık boyayayım. Aa kolum. <laughs> Çok acıdı. Şöyle boyadım. Şöyle gölgem çıkıyor ama ten rengim çok da belli olmuyor. Elim boyadı. Bir dakika arkadaşlar, ben bir daha şansımı deniyorum. Olmazsa seni gebertiyorum. Ve buraya yeni bir tane ayna çiziyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir daha deniyoruz. Yeter ulan, yeter. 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 Niye? Niye? Arkadaşlar ben çok çıldırdığım için elimle boyamaya karar verdim. Şöyle elimle boyayacağım. Elimde kırılıyor lan, yeter. Kalemi değiştireceğim arkadaşlar. Karar verdim.
Bu benim dersimde de zorluk çıkartır. Yok, var aslında içinde. İçinde uç var. Uç var. Niye vermiyorsun uç? Versene lan uç. Kız ya. Arkadaşlar gözünün içinde uç kalmış. Ben az önceki mal gibi kendi kendime konuşuyormuşum. İçinde uç kalmış. Bir dakika. Çok zor bir şekilde aldım bu ucu içinde ucu. Şeyin içinde uç kaldıydı ya. Çok sinirlendim. Bir de olmazsa var ya bu videoyu çekmiyorum. Başka bir video çekeceğim. Şöyle takıyorum. Hadi bakayım. Kırmamaya dikkat ediyorum. Oldu. Hadi bakayım. Bismillah. Ha bu arada arkadaşlar size şeyi diyeceğim. Ben bir daha yüzümü göstermeyeceğim. Ha benim aklınızda bulunsun. Ben bir daha yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü görmek isteyenler benim eski videomdan bakabilirler. Ben bir daha yüzümü göstermeyeceğim asla. Çünkü Elif Ada'nın annesi var. Elif Ada'nın annesi var ya benim arkadaşımın. Annesi izin vermiyormuş kızının yüzünü göster. Ne tamam. O yüzden o göstermediği için ben gösteremeyeceğim. Neden diye soranlar olursa neymiş? Hacker var ya, hackerlar. Hackerlar bu yüzümüzü şey yapabiliyorlarmış. Çalıp fotoğraf yapabilir. Bizi çalarlarmış. Mesela sokakta bir yerde görebilirlerse ve çalabilirlermiş. Evet bu arada çalabilirler. Bu geldi aklıma. O yüzden ben bir daha yüzümü göstermeyeceğim. Herkese öneriyorum. Yüzümüzü göstermeyelim arkadaşlar. Bu arada annemin canlı yayınlarına da çıkmayacağım. Bu Feruze için söylüyorum. Annemin kanalına da abone olabilirsiniz. Onun kanalının adı da Kezban Memur kanalı. Yanlış söylüyordum. Eski kanalım vardı benim. O da kanalımın adı da Belinay Memur ama benim değil annemin. Aa, ucu tükürdü. Hadi bakayım. Lan iki tane uç tükürdü lan. Uçları tükürdü. Uçların hepsini tükürdü. Uç çok ince gidiyor ya uç. Vallahi buna 0.8 alacağım ha. Yeter. 0.7'den bıktım. Ucumu değiştireceğim. Bu çok kötü.
Ben bir daha yüzümü göstermeyeceğim. Bunu söylüyorum. Tamam mı? Ama ben eski videolarımı da yakından sileceğim. O videolar birazcık izlensin. Ondan sonra o videolarımı da sileceğim. Çünkü onları da izleyebilir. Benim yüzümü tanıyabilirler. Ama sesimden bence tanıyamazlar. Çünkü ben ailemle çıkacağım, korkuyorum ben. Bu arada arkadaşlar videoda su sesleri duyursanız o bir şey değil. Bizim nedense üst komşumuzun su açma sesi bizde duyuluyor. Nedense çok garip bir şekilde. Onlarda bizim su duyuluyor mu bilmiyorum. Ay şöyle böyle boyadım ama olmuş mudur? Dönüyorum, gölgem gözüküyor ama birazcık daha boyayacağım. Birazcık daha boyayayım. Burada arkadaşlar saate bakayım. Saat kaç oldu? 1:42 geçiyor. Gayet iyi bir saat. Ben bu arada sabahlıyorum. Okul yok bugün. Aa! Böyle. Böyle aynı. Bir şey söyleyeceğim bu arada arkadaşlar, ben bunu nasıl yapıyorum? Benim bir tane şey, nasıl bilmiyorum, bir tane abla var ya. Çok güzel bir tane komik abla var ya. Çok seviyorum ablayı da. Abla var ya. Abladan gördüm ben. O abladan yapıyorum. Takip etmiyorum ama benim karşıma çıkıyor. Ama çok güzel bir kadın. Vallahi o kadını da izleyebilirsiniz. Adını unuttum ama aklıma niye Deney Woman geliyor ama aslında Deney Woman değil. <laughs> Deney Woman ablayı da çok seviyorum. Buradan ona selam gönderiyorum ama benim kanalım ama izlemiyor. Çünkü benim kanalım daha kötü. Bu arada arkadaşlar ne izliyorum diye sonra yine Efe Berke izliyorum. Çocuk videoları. Eski video. Arkam gözüküyor mu? Arkam şöyle koyayım. Ay böyle daha çok güzel. Ne yapacağım? Neyse şöyle bari. Her tarafı bir görseniz bakın. Bakın. Nereden geldi bu işler? Nereden geldi? Şunu alayım bari takayım. Bu işler nereden geldi? Oğlum siz nereden geldiniz lan? Salaklar. Nereden geldiniz? Köyden mi geldiniz? Köyümden geldiyseniz babaanneme selam gönder. <laughs> Şöyle topladım. Çok topladım. Böyle uçlar geldi. Şu ucu takacağım. Bu uçlar şurada kalsın. Bakarız sonra. Ne bu kalem yüzünden her taraf huş oldu lan. O şu. Türkçeyi unuttum. Türkçem bozuldu arkadaşlar. Oh, bu sefer oldu. Arkadaşlar hadi bakalım. Bu sefer olacak bence. Çünkü kalemim kendine geldi. Kalemim kendine geldi. Şöyle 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 boyuyorum. İnşallah yırtılmaz defter. Şöyle bakıyorum sanki olmuş gibi görkem. Şöyle bir dakika. Şöyle oluyormuş gibi bir his var içimde. Hadi bakayım. Şöyle yapıyoruz. Bugün bu sabah ben bunu bitirmek istiyorum. Ama o ablamız 3 gün, 4 gün, 5 gün falan sürdü. Benimki de o kadar sürecek mi bilmiyorum. Sabah olur olmaz videoyu zaten kapatacağım. Böyle. Arkadaşlar bu arada siz kesin soruyorsunuz abla nerede oturuyorsun? İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da oturuyorum ve bizde deprem var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur Küçükçekmece'de deprem oluyor ve bizde deprem geldi. Çok korkuyorum. İstanbul'da da deprem var. Arkadaşlar benim okulda bir tane arkadaşım bana dedi ki abla kaç 9.9 ay, abla dedim. Benim arkadaşım okuldan bir tane arkadaşım bana dedi ki kanka benim bir tane telefonumda uygulama var. O telefonumdaki uygulama ya biz inanmıyorduk ama neyse yükledim. O telefonumda duruyordu öylece. İlk deprem anları oluyordu ya. İlk deprem anı biz deprem bilmiyorduk tamam mı? Deprem olacağını bilmiyorduk. Birden uyarı verdi o. Kanka çabuk kalkın deprem olacak diye uyarı verdi. Biz inanmadık. Kahvaltı ederdik. Sonra birden Deprem olmaya başladı dedi. Ve bana da şöyle bir uyarı verdi. Deprem olacak 9.9. Yani bu ne demek? Binalar yıkılacak dedi bir de kankam. Ama akşam olacak dedi. Akşam olmuyor. Ama böyle ben düşünmeyeyim. Birden olabilir. Korkuyorum o yüzden. Allah'a dua ediyorum. İnşallah olmaz. Benim kalbim tık tık. Çok korkuyorum. Bayağı korkuyorum. Ben yatağa okuldan geldiğimde çok yorgundum. Uyuyacaktım. Kendime de dedim ki inşallah uyurken unuturum, aklımdan silinir dedim. Ama hala silinmiyor. Bakın unutmamışım. Allah'ım çok korkuyorum. Allah arkadaşlar bana lütfen dua edin. Dua edin, çok korkuyorum. Benim okuldaki arkadaşlarım ağlamaya başladı. Bu annemin haberi var ama babamın haberi yok. Çünkü uyuduğumda akşama kadar uyumuşum. Çünkü çok yorulduydum. Ve bana hiç kimse ellememiş. Akşama kadar uyumuşum. O yüzden babama söyleyemedim. Babam da uyuyor. Babam işe gidecek galiba bugün. <laughs> Ben okula gitmeyeceğim. Şuralar yırtılıyor gibi. Şöyle bir bakalım. Sanki oluyor gibi şöyle. Şöyle şu kalemi deneyelim. Şöyle oluyor gibi. Moru deneyelim. Şöyle. Arkadaşlar yaptık. Yaptık galiba. Oldu mu? Pembeyi deneyelim. Şöyle. Oldu mu? Oldu. Arkadaşlar bir günde ben yaparım. Aklıma koydum ve yaptım. Arkadaşlar herkes bunu kaç saat yapıyor? Ben kaç saatte yaptım? Saat kaç şu an? Saat şu an 1'i 55 geçiyor. 50 geçiyor pardon, 55 nereden çıktı? Şöyle göstereyim. 1'i 50 geçiyor. Ben bunu yaptım. Hala da devam ediyorum. Şurayı yapacağım. Şurayı çok yapmak istiyorum. Ama niyeyse benim şuralar şey oldu. Bir şey olmaz. Şöyle deniyorum birazcık da. Ve pembe niyeyse pembe gözüküyor bakın. Pembe gözüküyor. Kaç lan. Kaç. Ay yere düşüyor. Şöyle.
Göstereyim, neden pembe de gösteriliyor. Demek ki çalışıyor. Bakın mor. Mesela gözüm kapalı şu an kalemi aldım. Kalemim bitti. Şöyle şöyle dönüyorum. Şöyle. Nerede? Kalem nerede? Kalem nerede? Bana bakabilirsiniz şöyle. Kalem nerede? Kalem yok. Kalem yok. Neyse şunu şöyle bir aldım. Şöyle gösteriyorum. Nasıl? Mor değil mi bu? Mor. Mesela kalemliğimden bir tane dur arkadaşlar, bir de şöyle gördüğünüz gibi böyle kalemler aldım. Şimdi bu kalemleri karıştırıyorum. Gözüm kapalıyım. Dur kapatayım. Ay gözümü kapatayım diyecektim. Ben niye videoyu kapattım? Şöyle kapatıyorum. Kapattım. Kapattım. Şöyle karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Yemin ederim kapalı şöyle. Karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Bir tane renk aldım. Şöyle bunu aldım. Ayna burada mı? Ayna nerede? Siz görün, ben görmeyeceğim. Siz görün. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şöyle. Ha, burası hoca değil mi? Doğru yere gösteriyormuş. Tamam. Şimdi gözümü açıyorum. Mavi çıkmış arkadaşlar. Oluyor mu? Bakalım. Dur şey gel. Şöyle. Pek görmüyoruz. Ama gölgesi işe yarıyor. Gölgeler işe yarıyor arkadaşlar. Gölgesi oldu. Şöyle bu kalemleri almıştım. Şu kalemi de alalım. Tamam arkadaşlar, işe yarıyor. Biz bunu bir koyalım şuraya. Görmeyin. Yerler pis değil. Bir mutfağa gidip havaya bakmak istiyorum. Şöyle. Şöyle size. Ve yaptık. Güzel bir şey oldu bence. Böyle kapatıyorum. Ben filmini izliyorum. Ve size de diyorum ki Size de diyorum ki görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadar da uzun mu sürdü, kısa mı sürdü bilmiyorum. Şimdi size kaç 27 30'larda 33 34 dakika, şu an 36'dır. 36 mı 38 39 40 oldu. 27 30 40'larda ve bu kadar video yeter bence diye düşünüyorum. Aynamız oldu. Sabah görüşürüz. Ben belki kestiririm. Belki filmime devam ederim. Belki sabahlarım. Bilmiyorum. Güle güle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim TikTok hesabıma da göz atmayı unutmayın. TikTok hesabımı da benim mümkün. Tamam, mavi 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 B harfi var. Ona abone olmayı unutmayın. Ona ay, Allah, kalp yani beğeni, like, yorum atmayı unutmayın o hesabıma da. Görüşürüz ve bir şey yapmak istiyorum size. Şöyle tutuyorlardı. Ay, na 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 na. Na. <laughs> Şöyle yapacağım. Başlay nay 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 na ho hu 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 hu. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Bay bay. Bye. Kapattım mı? Kapatamamışım. Ve öptüm yine. Öptüm. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle. Ha, kapanmıyor. Ayrılamıyoruz arkadaşlar. Şimdi oldu. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.